Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Japon gülünün 3. aşaması olan videomuzu çekiyorum. Burada daha önceki bölümlerde anlattığım gibi bu kısmı yaptık. Kontür ve atış kısımlarını geçtik. Şimdi de şu üst kısmını sizlere anlatacağım. Şöyle ipimizi köşeden bir üstteki gözemeye, yani tam köşeye değil onun bir üstteki gözemeye şöyle ipimizi geçiriyoruz. İğnemizi üstten alttan olmak şekilde düğümümüzü atıyoruz. Bu düğümü attıktan sonra şu ip sağ tarafa doğru yöneliyor zaten, gördüğünüz gibi kendiliğinden yöneliyor. Yine buradan tam köşeden değil bir üstteki gözemeye şöyle düğümümüzü atıyoruz. Bu ipimizi de burada sabitliyoruz. İpimiz arkaya kalıyor. Onu sonra keseceğiz. Sıkıştırmamızı yapıyoruz. Geriye dönüyorum. Burada 3 kat ipimiz oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şu arka ipimizi de keselim. Bunu sıfır noktasından kesiyoruz. Oradan kayma falan olmaz. Çünkü tam sabitleştirmişim orayı. Kesinlikle açılma yapmaz. Şimdi burada 3 tane pırpıtımızla başlıyoruz. Çok büyük olmasınlar. Çok da küçük olmasınlar. Bu şekilde 3 tane pırpıtımızı tamamlıyoruz. Bakın. Şimdi geriye baştaki pırpıtımızın içine üstten alttan olmak şekilde düğümümüzü atıyoruz. İki gözeme. Zaten burada 2 1 ile bitiriyoruz. Çok küçücük bir yaprak oluyor burada zaten gördüğünüz gibi. 3 2 1 ile tamamlıyoruz.
Yukarıya çıkıyoruz. Burada çift düğüm atarak yaprağımızı tamamlayıp ipimizi kesiyoruz. Bu şekilde birinci yaprağımızı tamamladık. Sıradaki ikinci yaprağımıza geçelim. Yine ipimizi şöyle yerleştiriyorum. İğnemi boşluğa salıyorum. Üstten alttan olmak şekilde düğümümü atıyorum. Yine bu ipi, buradaki püf noktası şu ipi sağ tarafa yönlendirip burada yine 3 tane gözlememizi yapıyoruz. Minik pırpırlarımızı tekrar geriye dönüyoruz. 1,5 düğümle, buna 1,5 düğüm denir. 2, 1 ile bitirip yukarıya çıkıp çift düğümle buradaki yaprağımızı da tamamlıyoruz. Şu daha önce ekimiz vardı, ipimiz, yani onu da keselim sıfır noktasından. Bakın burada arkadaşlar o ipi gizlediğim için hiç burada ek ip eklemeleri, düğümler belli olmuyor. Farkındaysanız zaten iğne oyası bilenler bunu anlarlar. Şu şekilde yaprağımızı tamamlıyoruz. İki yeşil yaprağımızı. Şimdi diğer yaprağımız, üstteki şu yaprağımıza geçelim. Yine aynı şekilde alttaki işlemi yaparak ipimizi de biraz uzun bırakalım. Şu en alttaki üçüncü pırpırın içine iğnemizi salıyoruz. Tekrar alttan üstten olmak şekilde düğümümüzü atıyoruz. Bu ipi bu şekilde arkaya sağ tarafa yönlendiriyorum. Tekrar diğer yaprağa geçiyorum. Bu şekilde arkaya tekrar geriye dönüyorum. Yine burada 3 tane yeşil yapraklarda olduğu gibi 3 tane pırpırımızı yapıyoruz.
3, 2, 1 şekilde bu kısmı da tamamlıyoruz zaten. Bu arada kuşumuz da susmuyor. Tepeden kesiyoruz. Şu arkada gizlediğimiz ipi de yine sıfır noktasından kesiyoruz. Bu şekilde bakın hiç ek, ip, hiçbir şey belli olmuyor. Böyle bütün yapraklarımızı tamamladıktan sonra bir sonraki videomda şu iç kısmında boru tohumu yapacağım. Onu da sizlere bir sonraki videomda anlatmaya çalışacağım. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayalım. Hepinize hayırlı günler, hayırlı geceler.